Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Tarot hakkında daha fazla bilgi edinmek ve tarot rehberliği almak için kanalıma üye olmayı ihmal etmeyin derim. Avantajlardan siz de yararlanın. Her hafta soru cevap canlı yayınıyla sorularınıza beraber yanıt bulalım. İkinci seviye üyeliklerde de her ayın ilk haftası ikinci seviye üye olan değerli üyelerimize canlı seans 30 dakikalık Instagram üzerinden görüntülü canlı seansla onlara rehberlik ediyorum. Sizleri de bekliyorum. Beraber tarot yolculuğuna çıkıp özümüze, özbenliğimize yolculuk etmeye var mısınız? Ben sizleri bekliyorum.